Alo.
Baba neredesin?
Eve geçtim şimdi ya.
Ne?
Eve geçtim eve.
Aa ben de şey diyeyim, Akar'dayım, bu Gani var. Tanıyor musun bir tane Gani var?
Yani ismi yabancı gelmiyor.
<laughs> Ben ne yaparım onu baba duysun senidir. 66 oynuyor ben de. Yener mi 66?
Allah mümkün değil. Neredesiniz arkadaş şimdi?
<laughs> Gel. Kumarhanedeyiz, kumarhanede.
Ha neresi? Hangisinde?
Kumarhane kaç tane var? Aha.
Yıldız abinin oradaki. Tamam geliyorum.
Aha.
Hadi geliyorum.
Efendim.
Ha, ne yapıyoruz?
Ahmet şimdi çıktı işte.
Yanımda biliyorum ya. Yanıma geliyor.
Ha, tamam ararım ben seni, görüşürüz. Tamam.
Yanımda zaten ya. Ona göre ayarlama yap.
Tamam. Tamam.
Uzun vakit olsun, olmazsa bana gidelim yani.
Tamam bakarız. Tamam hadi.
Tamam. Yani 3 saatliğine bana gidelim.
Tamam hadi.
Hadi.
Hadi.